Arkadaşlar bugün sizinle Five Nights at Freddy's 2 oynayacağız yine.
Yani Five Nights Freddy's.
Ya oğlum 50 kere şu video çekmeye çalışıyoruz.
Evet. Neyse ben varım varcur.
Evet.
Ya gece ben çok güzel gece geçiyor, geçebiliyorum ama yani az önceki videolarda bir tane Foxy geldi. Ya bilmiyorum neden geliyor, anlamıyorum.
Aa oğlum. He tamam bak neyse.
Ya anlamıyorum yani.
Bu arada şey açabilirsin, yaratıkları görme. Görme. Evet, çok güzel konuştum.
Arkadaşlar siz daha iyi bir video izleyin diye yaratıkları görme açtım. Açıyorum.
Oh. Tamam.
Evet.
Oğlum Night 2'de miyiz? Evet. Oğlum.
Yani şöyle. Ya Foxy biraz zor ya. Uğraştırıyor. Ben Foxy'de bir de Foxy'yi ben göremiyorum ki burada.
Evet.
Foxy'nin nerede olduğunu göremiyorum ben böyle.
Kanka bu arada flashlight'ı çok kullanmaz mısın?
Ha doğru, Foxy var değil mi?
Foxy vardı. Evet.
Foxy. Foxy.
Foxy. Evet ama bir şeye benziyor ismi ama onu daha boş verin. O kanka ayağınla maymunu <laughs> ne yapıyor?
Ne? <laughs> Evet, dünyanın en iyi Finest
Final
Freddy.
Finest diyor. Final Freddy.
Arkadaşlar çok kolay yani. Şu anda ben şöyle pro gibi şöyle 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 şöyle.
Bu arada arkadaşlar ben Ultimate Custom Night'ta bir tane gece yaptım. Çok zordu bu arada.
Arkadaşlar bir de virüslü oyunu da inceleyeceğiz. Bir de bana ismi halüsinasyonları çok fazla geliyor.
Kanka benim telefonumda bakmayak ama o virüslere. Yoksa telefonum hurda olur.
Yok.
Ya olabilir. Stingray gibi yani.
String Grey değil.
String değil ki.
Arkadaşlar hiç yüklemeyin öyle String Grey'i.
Ne olur arkadaşlar telefonunuz hurda olur lan.
Yani oynayacaksanız
Arkadaşlar
yani oynayacaksınız şeyden oynayın ya.
ya ucuz bir şey. Ya
Söyleyemeyeceğiz.
ucuz bir telefondan oynayın veya güvenli bir siteden oynayın.
Evet ama APK indirmeyin. Bir de hele sizin böyle telefon numaralarınızı istiyorsa.
Evet. Kanka.
Arkadaşlar eleştiri kanalı değilizdir.
Bu arada arkadaşlar.
Haberiniz olsun.
Bu arada evet onu da söyleyeyim. Kanka ayağınla peluşlarımı artık oynamayı bırak.
Tamam.
Ayağınla takla attırıyorsun.
<laughs> Bak, bakın. Flash'ı tutacağım, bir şey göstereceğim. Bu neden çıkıyor?
Çıktı mı lan?
Yani çıkıyor.
Kanka galiba Foxy yok. Mangle geldi oğlum.
Foxy de geldi.
Yok. Aa evet, Foxy de geldi.
Ya tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum nereden geliyor?
Oğlum ya ışık ışık ışık.
Doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 12, 96, 78 bin. Tamam.
Kanka.
Arkadaşlar.
Karıştırıyorum.
Oğlum Bonnie Bonnie Bonnie.
Bakın yani. Bu kadar. Bak gözüne bakın.
Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Bu arada arkadaşlar
Hay mı?
neydi lan? Hayman yok lan sana.
Sana hay may yok. Anca fingers. <laughs> Oo.
Oğlum. İsmini söylemez mi? Şarkı açmaz mısın? Telif yiyeceğim. Oğlum bu arada balon boy geliyor.
Neyse. Evet.
Arkadaşlar kanka lan Foxy ne?
Arkadaşlar. Yandı. Foxy.
Lan Foxy geldi.
Ah.
Ama balon boy da geldi.
Allah.
Balon boy nerede lan?
Balon bay geldi.
Oğlum balon nerede? Balonlarından bir tane alabilir miyim?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar bu arada eğer FNAF 2 oynuyorsanız büyük ihtimalle şöyle olacak. Ya şey olabilir yani.
Stringer'ı yüklemeyin. APK yüklemeyin.
Yok oğlum ondan bahsetmiyorum. Foxy'ye 5 saniye ışık tutun gidecek. Ya şöyle değil. 1, 2, 3, 4, 5. Al bitti o değil. 1, 2, 3, 4, 5 diye.
2. Öyle.
Yoksa gitmez kardeş.
Ya oğlum şu balon boya.
Bu arada ah kanka.
Al, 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 git, git. Git.
Hayır oğlum ben
Oğlum yeter ya, bu gitmeyecek.
arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Balon boyu geldiğinizde
Oha, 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 yeter, yeter.
ofisinize çok güzel.
Yeter, git.
Lan Foxy mi geldi?
Evet. Enayi geldi.
Oğlum light'a tıklasana.
Sence tıklayabilecek miyim?
Hayır o değil oğlum.
Bir enayi.
Bonnie geliyor mu diye. Bonnie geldi, Bonnie geldi.
Ya zaten belliydi.
Foxy. Ya belliydi oğlum harbi.
Belliydi. Ya bak şöyle. Bir dakika ben tekrardan oynayacağım o bölüm yere kadar.
Ay.
Hadi bay bay.
Başla.
Arkadaşlar ben paslanmışım.
Arkadaşlar.
Ya gerçekten paslanmışım. Sabah geçtim kankama. Bütün şeyi 3 tane bir kere ölmeden.
Kanka şey ya, canavar göstermeye açabilir miyiz? Evet. Şimdi arkadaşlar Şey. Arkadaşlar şimdi
Ya ben paslanmışım.
oğlum bak bir şey söyleyeyim. Bak Foxy gelince bir de ofisinizde balon boy var. Ne yapacağınız adama? Adama pompalı tüfek atamazsınız yani.
Ya o yüzden balon boyu nasıl getirtmeyeceğiz?
Kanka Foxy geldi. Foxy geldi. Ya oğlum.
Belli.
Ya Ultimate Custom Night'ta şey kapıyı kapatacağız.
Bir dakika ya.
Kapı derken işte.
1, 2, 3, 4, 5.
4, 5, 6. Lan 6 ne?
Yeter. Tamam bitti. Güzel güzel. Müzik kutusunu sar. Sar. Aynen kanka.
Oğlum burada JC nerede? Jalon Jakın boy mu?
Yok JJ yok.
Jakın Jok. Oğlum ben dolandırıldım mı?
Arkadaşlar zaten siz iyi görün diye böyle açtık. Ya bak hiç sevmediğim şey Puppet. Bir de Balon Boy.
Papıt.
Çünkü bak Balon Boy.
Balon bay ne?
Bay.
<laughs> O.
Bay Balon.
Oğlum oğlum. Ya yeter, Golden Freddy kafasını gördüm sandım.
Ya uyanmamış. Uyanmamış. İyi iyi. Aa, yandık. Ya sana haymay yok.
Kimi geldi? Anca iş.